Merhaba arkadaşlar, ben İskeletor. Bugün internet maceramızda büyük yeri olan Windows XP'yi konu alacağız. İyi seyirler. Bizi asla yalnız bırakmayan Windows masaüstü resmi içimizdeki doğa sevgisini, kırlarda koşup oynamayı, yuvarlanmayı bizlere aşılamıştır. Tabii yalnız o değildi. Bir de şunlar da vardı. Bakınız. Bu arada beğenip yorum atın sevgili dostlarım. Sona bırakmayın. Windows çayırlarında piknik yapan aileyi de unutmadık. Ve XP Baba hiçbir eklenti istemeden tüm fotoğrafları önünüze koyuyor, tüm dosyaları ayaklarımıza serebiliyordu. Bizlere büyük emekleri dokunan, sağdan soldan gelen, üstlerine tıklaya tıklaya bir hal ettiğimiz Ataç ile köpek reisi de asla unutmuyoruz. Saygılar. Tabii ki XP yalnız değildi. Aslanlar gibi bir de müzik çalma programı olan Winamp, krallar gibi video ve film izleten Media Player, en iyi kurguları yani arabesk şarkılarla slide yapmamızı sağlayan program ise Movie Maker'dı. O zamanlar istediğimiz gibi Word, Excel kullanabiliyorduk. Para mara istemiyordular. Sonradan açgözlü olan Windows her şeyi paraya çevirdi ve o mutlu günleri geride bıraktı. Mutlu insanlar atlarına binip gittiler. CD'ye şarkı yükleyenlerin asla vazgeçemediği Nero, nasıl okunuyor bilmiyorum ama ben Nero dedim. Ve o zamanın efsane oyunları Solitaire, yani bu memurların masa başında oynadığı İskambil, bize stresli, gergin dakikalar yaşatan, kolları ile topu tokatladığımız bir oyun vardı bir de. Onda da az rekor kırmaya çalışmadık. O zamanlar internet fiber optik olduğu için bir şey indirip yüklenene kadar 54 saat geçse de mutluyduk biz. Mini klip oyunlarını eve getirip oynayabiliyorduk. Bu arada klavyede fazla tuşa basınca çıkan o garip sesi de unutmadık. Unutursak bil bizi affetmez. Özellikleri de hem verimli hem de kendine hastı. Kimsede olmayan özellikler XP'de vardı. İzleyicilerimizden birinin de verdiği bilgiyi ekleyelim. Sağ tık yapınca menü açan ilk sürünmüş kendileri. Ve gizlilik çok önemli olduğundan evde PC'yi kaç kişi kullanıyorsa o kadar ayrı kullanıcı vardı. Orada bile bir şeyleri paylaşıyorduk. En azından bir bilgisayarı. Şimdi ise herkes tek, her yer soğuk. Ve alışılagelmiş donmalarla ekrana illüzyonik resimler çiziyor, error ve mavi ekranlara beddua ediyorduk. Ve kendi bilgisayarımıza keylogger kurup arkadaşımızı eve davet ederek Metin 2 hesaplarını çalıyorduk. Bir arkadaşımla bunu yaşadım ve arkadaşım bana küsüp evi terk etmişti. <laughs> Özür dilerim kardeşim, güvenini sarstım. Korsan filmcilerin ve internet kafecilerin en verimli çalıştıkları zamanlardı o zamanlar. Ve o zamanlar Facebook sadece Mark tarafından kullanılıyordu. MySpace vardı ulan o zamanlar. İnternet yavaştı ama içimizdeki heyecanı fazlaydı be. O bilgisayarı bir alalım ya da interneti bir bağlatalım, evden çıkmayacağız diyorduk. Ama bir hafta sonra sıkılıp tozlu sokaklara geri dönüyorduk. Ama şimdiki nesil o internetin ağından bir türlü kurtulamadı. Sokakta yeniden oynayan çocuklar görme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım. İskeletor hep yanınızda. Sadece sizi tuvalette yalnız bırakır. Ve sizleri bir şiirle uğurlamak isterim kadim dostlarım. XP sen neydin? Bizi bizden ettin. Klasmanında tektin. Ayağına taş değmesin. Oyunlar oynattın, müzikler dinlettin. Bir şey indirirken bizleri inlettin. XP sen neydin?
Görüşmek üzere. <laughs>